Sonunda çocuklar gitti. Ya oğlum bu ses ne ha? Dakşonk. Ah, çocuklar sonunda gitti. Harbi Freddy.
Harbi Freddy ya.
Evet ya. Çok yoruldum. Chica.
Efendim Freddy.
Bize, bize birazcık bir e, yemek yani. Hatta ben hazırlayayım lan yemeği. Sürekli sen hazırlıyorsun. Zıppi anan. Siz Freddy olarak <laughs> düşün çünkü. Böyle bir şey var ana. Anlatabiliyor muyum? Hatta bu Freddy'yi aldım. Şuranın içine spamladım. Hmm. Nom nom. Bu arada buradaki sorunlar için özür dilerim. Bu eski map olduğu için böyle. Birazcık yemek pişireyim. Çok güzel olacak. Olmazsa olmaz benim en sevdiğim yemeklerden olan. Nerede benim en sevdiğim yemeklerden olan? Ah. Tavuk kanadı. Tavuk but yani. Hatta şöyle bir sunum yapalım. Üf, mükemmel. Mükemmel bence de. Freddy bunu pişirir, tamam mı? Öyle. Bunlardan muhabbet ediyor.
Ay çok yoruldum. Odaya Foxy sen niye pirate kovulmalısın?
Ya ha, oraya girilmiyor ama koyayım. No ev, evin haritasında bile değiliz ya ha. Ama ya ha girilmiyor ama.
Foxy sen tam ya yaharsın.
Evet, bence de doğru söylüyor. Bence de yani. Onun kulaklığım çok güzel lan. Benimki çok az kıpırdıyor. Ya har benimki niye bu kadar az kıpırdıyor? Ya ya.
Yemek hazır. Herkes sofraya. Ve herkes yiyecek, tamam mı? Zaten bizim oturma fonksiyonumuz yani şöyle diyeyim. Biz yorumluyoruz. Biz robot olduğumuz için şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Sabırsızlıkla bekliyorum yemeklere. Onlar kendi spawn olacak çıkıyor, merak etme. Şunları şöyle. Ya yemekler çok uzun olur inşallah ya. Çünkü sürekli Chica yapıyor. Senin hiç yemeğine bakmadık. Evet. Evet bence de ya. Şöyle Freddy yapsın. Birkaç kere. Ah, tamam. Herkese bir tabak yaptım bu arada. Yemezseniz günah aga. O kadar yaptık. Ee, Freddy. Efendim Chica. Ben bunu yiyemem.
Ben bunu yemem.
Neden? Neden ki?
Bu bir tavuk ve bu nedenini açıklıyor.
Ee, ananın... Neyse.
O zaman çıkarsın.
O zaman Chica sana bir pizza. Ana bir pizza vereceğim. Böyle yersin.
Evet, en sevdiğim. Ama bunu bir daha yapma. Hiç komik değildi.
Tamam Chica ya. Nom. Nom. Ananı. Buraya mı gitti? Yok yok. Nom. Ya ha çok güzeldi Freddy. Nom. Çok güzeldi.
Arkadaşlar siz niye böyle yiyorsunuz? Bu benim neden sinirlendiğimi açıklıyor.
Ya ha ne yapalım, tadı çok güzel. Lan tadı çok güzel de ne demek? Yıkarım lan. Aa! <coughs> Ya aa! Bundan sonra hiçbir şey yiyecek. Duydunuz mu lan beni? Ee, tamam Chica ya. Niye kızıyorsun? Oğlum ben de bir şeyler yiyeyim. Canım çok azaldı. Ya özür dilerim ya.
Ah. Oo hey. Ben şimdi pizza yaptım size. Böyle şöyle sucuklu mucuklu İtalyan pizzası. Bunu yiyeceksiniz. Ee, bunu yiyeceğime söz verebilirim ama tavuk yemeyeceğime söz veremem. Efendim? Bir şey, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yok, bir şey yok. Nom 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 nom. Hmm. Bir dakika, ben bir şey deniyorum. Doydum. Ee,
Doydum. Oh.
Tıkşinko. Patatenko. Oy oy. Çok güzel oymuşum ya. Birazcık Springtrap'le kavga ettik. Oh, gözlerini de çaldım. Yani şuradaki gözleri birini aldım. Öyle yani. Ay, bana yemek yok mu Chica?
Gelsene.
Ay neyse, ben tavuk yiyeceğim. Ben tavuk yiyeceğim. Tavuk alacağım ben şimdi şöyle. Hatta hamburger yiyeceğim ya. Sonra üstüne de bir güzel bir sürü tavuk but gider. Oh, çok güzeldi. Ve Golden Freddy. Efendim. Az önce yediğin şeyin neden beni kızdırdı? Ne açıklıyor? Sen kızdın mı ki? Ah Golden Freddy. O kadar güçlü olmana rağmen
O kadar güçlü olmana rağmen.
nasıl? He? Ben yanlış mı duydum yoksa bana mal mı dedin sen?
Ee, yok. La la nina noi. La la nina noi. Karate Kid. Hina nina no. Hina nina no. Hina nina nina nino nino nino. Nino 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 nino. Shino nino nino. Hina nina no. Bir dakika. Aga bir durun. Yer çekimi. Ah, tamam. La la nina no. La la li la lo. La la li la lo. La la li la lo. Karate Kid tekmesi. Pışın pışın. Evet. Kapı kapı. Kapı kapı. Karate Kid tekmeme kimse karşı gelemez. Vili vili vili. Herkese tavuk ısmarlıyorum. Yuppi! Golü çok iyisin. Ya çok severim. Çok severim. Herkese tavuk but. Bol bol yiyin aga. Başka yok. Bir sürü tavuk. Oo, göm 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 göm. Mükemmel mükemmel. Oh. Ah. Oh oh oh. Oh. Ay, tıka basa doydum ya. Ben de. Ama bir kola içmeden olmaz. Ee, kolam nerede benim? Herkese şundan biz bir hayvan olduğumuzdan dolayı şöyle. Oh. İç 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 iç. Oh. Bir de Lay's. Bir de Lay's'in şeyden esnaf gurme Lay's yerim. Oh. Ay. Oy. Ay.
Oy tıkamıza doydum. Tavuk çok güzel. Ne? Ne? Tavuk mu? İşte şimdi sıçtınız. İşte şimdi sıçtınız. Ulan tavukların hesabını verin lan! Ee, CHİCA'NIN tavuk isyanı! Aa! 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 Ben eskiden bilmiyorum ki. Ee, Chica! Sen neye bile bulaştığını bilmiyorsun.
Neye bulaşmışım ben?
Ha?
Sizin yediğiniz tavukların hesabını vereceksiniz.
Ee, ee, Chica, sence bunun benim üzerimde işe yarayabileceğini düşünüyor musun? Ha Chica?
Evet. İşe yarayabilir.
Ee, bununla uğraşmak çok zamanım alacak. Ama beni çok sinirlendin. An, aa, Ignited, nedir onun adı? Ignited Go, Shadow Golden Shadow Freddy'nin saldırısı. Ee, birazdan görürsün.
Burada bir şehir var dostum. Burası neresi? Oh, chill. Benim acil mod indirmem lazım. Beni bu kadar sinirlendirenlere nükleer bomba atarım. Bu kadardı Chica'nın işi, bu kadardı yani. Çıkarttık böyle. Alışacağız bu duruma. Bunun bonesi yok mu? Bone. Ha Bonnie. He oğlum bu şey. Hali. Anlamadım bir hali. Pil peki. Pil pek. Pil peki. Dönüşebildiğimiz halleri de. Heh bu gari. Ha budur. Böyle hali bu. Ve çarpışmadan herkes böyle bir hasar alır, tamam mı? Diğerleri nerede? Abi ciddiyim, nerede ya? Bonnie zaten yok oldu diyebiliriz. Al. Eee, yanlışlıkla sizi de öldürmüş olabilirim. Yani öyle bırakmış olabilirim. Ya hayır, ya hayır, bizi niye böyle bıraktın?
Bizi niye böyle bıraktın Golden Freddy? Hak ettiyse eyvallah. Oğlum. Ya bizi düzelt çabuk. Ee, tamam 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 sizi düzelteceğim ama ilk önce bir Chica'yla bir işim daha var. Gel buraya. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Ne, ne, ne. Şak, tak, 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 tak. Aptal Golden Freddy. Aa! Bu çocuk programı, burada da çocuklar izliyor. Ee, tamam ya. Ve Chica'yı böyle bayıltırlar, tamam mı? Böyle böyle bir bayıl. Yani Chica'yı bu masaya yatırırız, tamam. Chica burada böyle. Hatta buraya bile olmaz. Ee, bir dakika, anahtarını almam lazım buranın. Buranın anahtarı nerede? İşte. Kapıyı kaldırayım. Heh. Chica'yı böyle şöyle bir yere atarlar. Buraya. O, oraya atarlar işte. Oh Freddy. Ya Golden Freddy. Artık bize düzelt ya. Evet, tamam. Çık deyince düzelteceğim. üç, iki, bir. Çık. Ama çıkar. Eee. Huh. Sizi düzelttim. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Cidden Freddy, Golden Freddy yani. Golden Freddy yani çok güzel oldu. Yine eskisi gibi işte. Anlarsın. Evet, ben de şöyle bir lalenlama yaparak gideceğim ve uçmak çok güzel. Göklerde kartal gibi. Ben de kendi yerime gideceğim. Yani şöyle.
Göklerde şurada oturacağım. Çünkü event map'inde böyleydi. Uçacağım burada, meditasyon yapacağım. Hatta benim yerim orada bile değildi lan. Böyle old animasyonlarında, yani eski animasyonlarda buradaydı. Şimdi şöyle meditasyon yapacağım. Chica yokken şöyle. Om, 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 om. İşte Freddy meditasyon, yani Golden Freddy meditasyon yapıyor. Bu anahtarla buraya açabilirim. Ignited. E, siz E ve e, işte biraz daha böyle devam eder, böyle Chica böyle yatar, tamam. Ve Chica uyanır bir anda. Ah, kendi Chica ordumu kuracağım ve sizi öldüreceğim. No, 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 no. Ve bölüm burada sona erer. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen like atın bak. Like atmayı unutuyorsunuz. Abone olun lütfen bak. Yalvarıyorum. Abone ol. Abone ol. Abone ol lütfen. Bu arada salçalı ekmek yemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.